Aa, eh, eh, sonunda bir yere tutundum. Yoksa prensesler yüzünden ölecektim. Lütfen bana biri yardım etsin.
Ah, sana yardım edebilirim ama benim de kendime göre bir şartlarım var. Ben prensesten gıcık oluyorum, tamam mı? O yüzden prensesi ortadan kaldırmamda senin yardımını istiyorum. Anlaştık mı?
Tabii ki de yukarı çıkayım da yardım et önce.
Tamam, çıkarıyorum seni. Şimdi benim bir planım var. Sen bir... Benim planım var. Ama ilk önce senin yukarı çıkınca ne demek istediklerini duymak isterim.
Beni dinleyin. Ben de prensesten nefret ediyorum ve demek istediğim şeyler var. Bu her dönem bir seçim oluyor. Aşçı seçimi olmalı. Aşçı seçimlerinde ben gireyim. Sonra da planımız uygulansın. Senin fikrini alabilir mi ayol?
Tabii, ben de öyle düşünmüştüm. Ama aşçı ayrıldığında tam o sırada haber verecek bize. Bu, bu yardımda Pugali de yardımcı olacak bize. Pugali sarayı gözetleyecek. Anında aşçı şeyinde ilk sen geleceksin. Ve ilk geldiğin için sen daha çok yüzüne yapacaksın. Pren- prensesin yemeğinin içine yaptığın yemeğin içine tut ya güzellik böyle güzel tad alma iksiri yapacaksın. Çünkü bilirim senin yemeklerin çok kötüdür. E, bilmesem de tahmin edebiliyorum. E, e, şimdi o, görün, o sırada da görünmezlik gör, yüzüne perde çekeceksin. Seni güzel görecek, tanımayacak. Benim öyle bir özelliğim yok. Tamam mı? Anlaştık mı? Bir planım da var aslında. Eğer Pugali, Pugali o sarayı gözetlemeye devam edecek. Eğer, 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 eğer beni dinliyor musun?
Ay tabii ki de efendim. Ben şey yapacaktım. Ee, sizin için lahana çorbası.
Hey, tamam prensese yap onu. Benim değil. Bari işe yarasın yaptığım bir şey. Gel B planını dinle bakayım. Kızdırma beni.
Dinliyorum efendim.
Şimdi B planı ise eğer e, e, seni seçmezse bir aksilik olup Pugili bir tane işçiyi ortadan kaydıracak. Ben mi? Ben mi kaldıracağım? Evet, sen kaldıracaksın yavrucuğum. Tamam mı? Şimdi sana bir şeyler diyeceğim. Devam ediyorum dediğim şeye.
Ee, acaba bir şey diyebilir miyim?
E, ortadan kaldıracak bir tane işçiyi, onun yerine de sen geçeceksin. Hadi işleme başlayalım. Pugali sen bize anında haber vereceksin.
Seni itiyorum çünkü artık beni dinler misin? Beni dinledikten sonra hem senin planını, benim planımı önemli değil. Ama senin planın önemli.
Tamam tamam susma. Sus bakayım, dinliyorum seni. Kızdırma beni. Tekrar uçurumdan aşağı atarım. Sö- söylerim ki ben ben seni kurtardım o uçurumdan.
Ee, tamam, affedersiniz. Ee, bu hafta yeni bir seçim var. Kesin öyledir. Bir araba, bir şeyle oraya hemen gidip bir iksir yapacağım. Sonra o iksiri kimseye görünmeden şey prensesin yemeğine koyacağım.
Öyle yapacaksın zaten akıllı.
Sonra da...
Ben sabahtan beri sana ne anlatıyorum ve özel, önce önce ben demedim mi seçim yapılacak diye. Sen neden benim tekrar ettiklerimi tekrar ediyorsun?
Hayır hayır, başka bir şey diyeceğim.
Sus sus artık yeter. Plana başlayalım. Ah prenses, prenses hemen gidip tayinimi istemem lazım. Çünkü gayet çok fazla durdum. Artık yoruldum, yaşlandım.
Çok
Gidip hemen e, prensesle görüşmem lazım. Merhaba prenses.
Efendim?
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin Kiraz. Kiraz aşçı. Neden geldin? Şey, aslında şey için geldim. Tayinimi istemeye geldim. Niye? Neden peki? Artık bir sezon size görev yaptım. Bence bu kadar yeterli diyorum. Başka yerlerde başka özelliklerimi de keşfetmek istiyorum. Müsaadenle. E, tabii ki de ama neyse. E, askerlerimi çağırır mısın? Tabii ki de. Ay, o sırada da küpelerimi takayım. O sırada da küpelerimi takayım. Bu küpelerim bana çok yakışıyor.
Gerçekten.
Taktım sonunda, askerler de birazdan gelir.
Ah, en azından.
Askerler olmasına ne gerek var prensesim, ben varım. <laughs>
Ama askerlerle de bir kararlaştırayım. Neyse ilk önce seninle bir konuşalım da ona göre yaparız. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, e, acaba bütün halka duyurabilir misin? Ee, şeyin olduğunu. Yani yeni yeni e, yeni ay diyemedim ya. Yeni kraliyetem, yeni aş, kraliyet aşçısı bulunduğunu ve onun için aday olmak isteyenler yarın başvurabileceklerini. Ne dersin?
Prenses, üzgünüm ama size bunu söylemek istemezdim. Ben çok kişi çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. İnsanlar evlerinde zaten yapıyorlar. Neden buraya gelip bir daha yapsınlar?
Ama çok fazla rüşvet vereceğim. Ve burası bir kraliyet.
Haklısınız.
Kim kraliyette olmak istemez ki? Ve hatta onların onlar için ayrı oda da yaptırıyorum. Biliyorsun, onların yeme içmelerini de karşılıyorum. Daha ne istiyorlar? Muzo, ne yapıyorsun orada?
Ay, ay, gelip sizi görmeye gelmiştim efendim ama e, şey, bir an dalıvermişim, üzgünüm.
Ne yaptın? Bir daha böyle yapmayacaksın.
Efendim, geldik prenses. Niye beni itiyorsun? Prensesten senden daha güzel olan birini kanıtlamaya çalışıyorum.
Uf, çekişmeyin lütfen.
Tabii ki de prenses. En güzeliniz benim değil mi? Ha? Tatlı mıyım acaba?
Ah, tabii ki de hepiniz güzelsiniz de ben benim konuşacağım şey farklı. Lütfen beni dinler misiniz?
Tabii, tabii ki de dinliyoruz prenses.
Artık kızmaya başlıyorum. Kraliyet, yeni bir kraliyet aşkı, aşçısı bulmamız lazım. Ada hemen kraliyete haber, şey, ülkeye haber verin. Ülkeden kim aşçı olmak isterlerse gelsinler. Ben on, onlar bir yemek yapsın, ben ka, kara, halka yani karar karar vereceğim. Çünkü ah bir söyleyemedim. Ay işte ay kiraz ayrı, kiraz aşçı ayrıldığı için yeni bir aşçı bulunacağız, kraliyet aşçısı. Lütfen herkese haber verin. Hadi. Görev başına.
Tamam efendim. Ben de tamam diyorum.
Tamam, hemen görev başına diyorum. Ne duruyorsunuz?
Acaba ben de aşçı olabilir miyim? Aday olabilir miyim?
Hayır tabii ki de. Hadi.
<clears throat> Lütfen prensesin istediklerini yapın.
O sonunda bir gidebildiler ya. Kendi odamda rahat bulam bulamadım.
Allah Allah.
Bunu neden yapıyorum ki? Uf. Aslında size gerçeği söyleyeceğim. Ben kötü biri değilim. Biz Pugolileriz. Hmm. Ben Pugolilerin kraliçesiyim. Bir gün kötü cadı bizim yeri şey, bizim ülkemize saldırdı ve bütün Pugolilerin soyunu yok etti. Benim de yok olmamı istemediğim için ona hizmet ediyorum. Belki benim çocuklarım olur ve Pugoli nesli böyle böyle devam eder. Yani biz soyu tükenmiş olan hayvanlarız. Ve ona şey yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama bunu yapmak zorundayım. Ah.
Ha, sonunda geldim. Bir saattir seni bekliyorum.
Ne yapalım? Prenses çok lafı dolandırdım.
Evet, anlat.
Em, hemen kraliyet aşçısı aranıyor. Hemen ilk gelen onun gözünde daha iyiymiş. O yüzden hemen Afacan'ın gitmesi lazım. Ben daha başka bir şey demeliyim.
Tamam, hemen gidiyorum efendim. Yemeğe zaten iksiri koymuştum, içmiştir. Gidiyorum efendim. Ay, prensesin odası bu tarafta. Herhalde bu tarafta, gidelim hadi. Tık tık.
Ah, çıktı. Gel. Pardon. Bir şey değil. Aa, siz misiniz şey adaylarım?
Aşçı adayları.
İşte aşçı adaylarım.
Ah, ilk gelen kim, sıraya girin.
İlk gelen Afacan galiba. İlk gelen Afacan galiba. Afacan gelsin o zaman.
Benim efendim. Ay, ay affedersiniz, çok affedersiniz.
Senin affedersin deme şeyin yok. Em, em, bana hemen mutfakta bir yemek hazırla. Ben bunu tadacağım, tamam mı?
Tabii ki de efendim.
Mutfak senin. Diğer kimlerle de biraz görüşürüz.
Bir şey diyeceğim efendim, eğer yemeğimi beğenirseniz beni aşçı mı yapacaksınız?
Evet.
Ah iyi, ben aşçı olmayı çok severim. Yani isterdim.
Bunun sesi... Neyse. Evet hadi.
Tamam efendim, gidiyorum. <laughs> İşte planım buradan başlıyor çocuklar. Oy, ne kadar da kötü bir mutfak. Burası çok temiz. Ay, ne kadar da kötü. <laughs> Evet, taburgeler devrilsin bana ne. Ya da prenses iyi olduğumu sanmalı. Prensese özel tattırıcı maddeli güzel bir yemek yapacağım. <laughs> Tencere, küçük tencere kullanalım. Şu çorbadan.
Azıcık böğürtlen. Tamam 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 tamam. Bence oldu. Hemen götüreyim. Öf. Prensesim yemeğiniz geldi. Bunu yapacak mısın?
Yapacağım maalesef. Yoksa nasıl seçeceğiz? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minişler ile Prenses Macerası'nın dördüncü bölümünü çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videolarımdan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone, anında haberdar olmak için abone olun. Abone olmayı unutmayın. Ve eğer beşinci bölümünde gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumları yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Beni sevmiyorsunuz hiç.